Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerin destesiyle kupa yolunda oynamaya çalışacağız. Şu an dünyada beş yüz kırk sekizinci sıradayız. İlk destemiz bu şekilde binici destesi. Normalde metada buna benzer bir deste yok. İlk defa büyülü okçuyla biniciyi aynı destede oynayacağım. Bakalım iş yapacak mı? İlk maçımıza geçelim. İlk rakibi de bulmuş olduk. Geçen bu oyuncu canlı yayındayken denk gelmişti, destesini hatırlıyorum. Dev mini Pekka öfke oynuyor. Rakibin taktiği aslında basit. Büyük büyüyü kullandırdıktan sonra dev arkasına cadı basıp öfke atıyor. Ama büyülü okçu olduğu için belki bir şansımız var. Büyülü okçuyu cadıya saklamamız lazım. O yüzden yarasaları attım. Şu an çarpması da dönmemiştir. O yüzden yarasalar iş yapar. Büyülü okçuyu güzel attık. Şimdi cadıya da vuracak. Kare prensi attım. Kuleyi vermedik. Kartlarımız da yaşıyor. Bence çok güzel savunduk. üç taca da iyi hasar verdik. Destenin de savunması iyi gibi. Bu binici destesi fena değilmiş. Ama rakip de tazı olunca ne yapılır bilmiyorum. Çünkü genelde tazı oynayanlar hem alev topuyla hem de çarpmayla birlikte oynadığı için alev topu attığında büyülü okçu ölüyor. Çarpma attığında da yarasalar kalmayacak. Bu maçı belki salar diye düşündüm ama destesi çok agresif olduğu için üç taca doğru gelebilir. Yine iyi bir savunma yapmamız lazım. Sağ tarafı neredeyse aldık. Şimdi üç tacı denersek riske girmiş oluruz. O yüzden defansif oynayalım. En azından üç taca hasar yemeyelim. Cadıyı öldürmek lazım. Rakip de fazla iksir harcadı. Son otuz saniyedeyiz. En fazla bir kere daha atağa kalkabilir.
Tamam, ikinci taca geliyor. Yıldırım atmamız lazım. Çok iyi temizledik. Aslında her zaman binicinin yıldırımla iyi bir ikili olduğunu düşündüm ama hiçbir deste meta'ya girememişti daha önce. Umarım ileride bir gün görürüz binici artı yıldırımı. Bu deste de fena değil gibi. Güzel kazandık. Şimdi ikinci destemize geçelim. İkinci destemizde böyle bir deste, artık adına ne koyulur bilmiyorum. Her türlü kart var. Belki de atak kartlarıyla rakibe fazla iksir harcatıp yakalamaya çalışmak falan olayımız olabilir ama rakipte felaket kulesi varsa yakalama şansımız yok. Alev topu ve oklar felaket kulesini etkilemiyor çünkü. Neyse bir deneyelim. İkinci rakibimiz de yukarıdan geldi. Kupası bizden yüksek. Neyse bu desteğiyle bakalım neler yapabileceğiz. Önemli olan agresif oynamak. Tersten atağa kalkarsa iskelet ordusu. Daha fazla bir şey atmayacağım. Onlar vursun. Amacım sadece iksir avantajına geçip yakalamaya çalışmak. İyi ki rakip köprü spam destesi oynuyor. Farklı bir deste olsa işimiz daha zor olurdu. Şimdi Pekka'sı ve Koç başı elinde yok. Mega Şövalye atarsak çok zor savunur. Yine Pekka'yı da attım. Biz kuleyi vermemeye çalışalım. Üç taca gider miyiz? Mini Pekka'mız yaşıyor. Daha iki x'e girmeden kuleler gitti. üç taca doğru bir Pekka atabiliriz. Tersten gelirse Mega Şövalye. Gerçi Pekka'sını tersten attığına göre o da üç taca gelmek istiyor. Ya da ortadan koçbaşıyla çekecek Pekka'mızı. Şöyle yavru ejderle öldürmeye çalışalım. Güzel. Beklediğimizi yaptı rakip.
üç taç alırız diye düşündüm ama şu an üç taç yemeyelim. Büyülü okçu atabilir. Son yedi saniye. Son bir saniye haydut alamaz. Rakibin de kupası çok yüksekti. Bakalım kaç kupa alacağız. Son destemiz ise dev iskelet mezarlık destesi. Desteye baktığımız zaman ağır hasar verecek bir kart yok. Bir de iki tane küçük büyümüz var. O yüzden sorun yaşayabiliriz. Deneyelim. Son rakibimizi de bulmuş olduk. Daha önce bu oyuncuyla karşılaşmadım. Şöyle bombacı atalım. Bakalım sizlerin destesiyle üçte üç yapabilecek miyiz? Şöyle iskelet ordusu atsak. Çarpması da varmış. Şu an iksirimiz yok. O balon bayağı bir vuracak. Rakipte de her kartımızda cevap verecek kartları var. Çok kötü başladık. Zaten rakipte de alev topu çarpma olduğu için havaya vuran tüm kartlarımızı öldürebiliyor. Sağ tarafı zaten vereceğiz. O yüzden belki sol tarafı alırız. Rakibin destesi de çok tuhaf. Hem mini Pekka hem barbarlar. Büyücüyü balona saklasam bu sefer barbarlar çok vuracaktı. Erkenden kulemizi verdik. iki x'e de girdik. Şu an son bir çare mezarlığı atalım. Barbarlar ölür mü?
Dev iskeletin bombası güzel vurdu. Ama hala bir tane daha mezarlık atmamız lazım. Şu an köprüde kesmeye çalışıyor. Çarpmayı da atalım. Dev iskeletin biraz daha canı olsaydı keşke. Kuleye doğru gidecekti. Yapacak bir şey yoktu bence. Rakibin kartları çok ters. Ama sonda da güzel oynamıştık. Belki sol tarafı alabilirdik. Son bir kez destelere göz atalım. En favori destem binici destesi oldu. Tabi onu da oynarsanız karşınıza tazı desteleri gelebilir. İkinci olarak kaybetsek de dev iskelet mezarlık destesini söyleyebilirim. Biraz daha fazla iyi eşleşme alabiliriz Pekka Mega Şövalye destesine göre. O yüzden dediğim gibi yorumlarda kendi destenizi belirtebilirsiniz. Siz maxlamadan bakalım metada iş yapar mı yapmaz mı görmüş oluruz. Boşuna da maxlamış olmazsınız. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.